Profesör Doktor Ömür GÜNALDI. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz sormalı.
Teşekkür ederiz. Evet, bugün beyin tümörlerini konuşacağız.
Evet.
Ee, bizi Avrupa'dan da izleyen birçok seyircimiz var. Avrupa'da e, beyin tümörü dediği zaman ciddi manada e, doktor bulmakta da zorlanıyorlar ve e, Türkiye'de bu işi nasıl yapabiliriz, nerede yaptırabiliriz? E, bunları hep merak ediyorlar. Bir soru, birçok da soru gelmiş bize.
Evet.
Ben WhatsApp numaralarımızı da yine e, ekranda e, yazdırıyorum. Oradan gelen soruları da ben size soracağım. Tabii tatsız bir konu. Beyin tümörü.
Evet.
Yani insan e, başına geldiği zaman e, anlıyor ama bu beyin tümörünün tedavisi de var.
Tabii.
Yani çok şükür iyi, iyi.
Pek çoğunu tedavi edebiliyoruz artık.
Evet, yani artık eskisi gibi değil, daha e, tedavi e, şeyleri arttı. Bu beyin tümörü nedir, nasıl tedavi edilir, yeni gelişmeler var mı? Herkes bunları merak ediyor hocam.
Şimdi beyin tümörü çok e, korkutucu bir e, terim. Aslında beyin tümörü deyince herkes sanki beynin kendisinden e, çıkıyormuş gibi algılıyor ama biz e, kafatası içinde çıkan tüm tümörleri beyin tümörü diye e, tanımlıyoruz. E, bunların bir kısmı aslında beynin kendi dokusundan değil, etrafındaki dokulardan kaynaklanıyor. Fakat genel anlamda hepsine beyin tümörü diyoruz.
Peki yani bunların tedavisi, çeşitleri, yani hani tabii hepsi hepsine beyin tümörü diyoruz ama e, çok işte malign olanlar var, daha işte hızlı hareket eden, hızlı metastaz yapanları var.
Tabii.
Biz peki yani burada hareket et, yani tabii ki bu, bu tip bir şeyle karşılaştığınız zaman herhalde zamanda önemli oluyor.
Tabii.
Ee, bazıları belki hiçbir şey yapmadan bırakabiliyor. Bunların çeşitleri var.
Evet.
Biz ne zaman bu tedaviyi alıyoruz ve tedavi çeşitlerini de ben öğrenmek istiyorum. Yani, yani artık tedavilerde e, gelişmeler var mı? Yenilikler var mı? E, işte kurtulma, işte tedavi şansları, oranları eskiye göre birçok kat arttı.
Tabii.
Hep bunları merak ediyorlar. Hep bu sorular geliyor. Yani çünkü herkes merak ediyor. Bir beyin tümörü, bir teşhisi konulmuş bir hasta. Acaba e, eyvah çok mu kötü olacak işte e, diye e, ciddi manada e, belki endişe veriyorlar ama belki endişe vermeyecek bir tümör tipi de olabiliyor. Bunlar da var. Bunların hepsini ben sizden bugün dinlemek istiyorum. Bunları e, beyin tümörü teşhisi kondu. Her beyin tümörü kötü müdür? Her beyin tümörü tedavi edilmeli midir? Ameliyat edilmeli midir? Yoksa takip mi edilmelidir? Hep bunları soruyorlar hocam.
E, beyin tümörlerin hepsi kötü değil bir kere. Hı hı. Yani hepsi kanser olarak sınıflandırılmıyor. Bir kısmı iyi huylu e, tümörlerdir. E, temel olarak iyi huylu ve kötü huylu diye ayırabiliriz. Hı hı. Bunun dışında lokalizasyonla, bulunduğu yere göre de ayırıyoruz. E, hepsinin e, tedavisi birbirinden çok farklılıklar içeriyor. E, kimisini hiç tedavi etmeden takip ediyoruz. Yani e, ameliyatı kastetmiyorum. Yani işte ışın tedavisi olsun ya da e, başka alternatif tedaviler olsun. E, bazılarına hiç dokunmuyoruz. E, bir kısmını takipte bırakıyoruz ama bir kısmını ameliyat etmek zorunda kalıyoruz. Bu tabii ki e, hastaya göre verdiğimiz bir karar. Yani e, her hasta e, kendi bireysel e, hastalığıyla değerlendirilip ona göre e, tedavi planlaması yapılıyor. E, e, bunların içinde tabii ki ışın tedavileri var, e, kemoterapi var, ameliyat var. Ameliyat bunlardan sadece bir tanesi.
Evet. Tabii biz şimdi beyin tümörü olduğumuzu nasıl e, ya da beyin bir bulgular olduğu zaman nedir bu bulgular? Beyin tümörü acaba var mı ya da bunun bulgusu ne olacak? Ya da işte e, görme kaybı mı yaşayacağız? Beynimizle alakalı düşünme kaybı mı yaşayacağız? Biz ne olacak da acaba e, beyin tümörü e, risk şüphesiyle doktora gideceğiz? Ya da işte bunu erken tanı koyacağız. Erken tanı da bu tip şeylerde bazen çok hayati önem taşıyor. Biz e, ne olduğu zaman hemen koşa koşa gitmeliyiz bir e, beyin e, sinir e, cerrahisi uzmanına veya işte bir röntgen çeki ya da bir şey çekilecek. Ne, ne olduğu zaman acele edip gitmemiz lazım?
E, öncelikle tabii ki e, beynin bütün bölgeleri farklı fonksiyonları e, ortaya koyuyor. E, bunlardan e, hangi fonksiyonu yerine getiriyorsa e, o bölgeyle ilgili e, bulgu veriyor beyin tümörleri. Eğer e, görme alanına yakın bir e, tümörden bahsediyorsak görme bozukluğuyla bulgu veriyor. İşitmeyle ilgili bölgede ise işitme kaybıyla e, ilgili bulgu veriyor ya da e, vücudumuzun bir tarafını e, kontrol eden bir bölgedeki e, beyin tümörü ise o bölgede felçle kendini gösteriyor. Bunların hepsi e, beyinde hangi bölgeyi ilgilendirdiğiyle ilgili e, değişik bulgular verebiliyor. E, fakat bazıları da kafa içinde, kafa, kafa içi kapalı bir küre şeklinde. Herhangi bir şekilde esneme olmuyor, yani büyüme olmuyor. Dolayısıyla e, kafa içinde büyüyen bir tümör kafa içinde basınç artışı e, bulgularına neden oluyor. Bunlardan e, en önemlileri baş ağrısı, bulantı, kusma, şuur bozuklukları gibi bulgulardır. E, bu bulgular çoğunlukla e, ihmal edilmemesi gereken bulgulardır ve e, en yakın nöroloji ya da beyin cerrahi uzmanına başvurmalarını hastalarımızın öneriyor.
Evet. Peki bu e, ameliyatlar hangi yöntemle yapılır?
Hı hı.
Açık, kapalı, bilmiyorum artık yeni yöntemler var mı? E, ve bunlar riskli mi? Hep gelen sorularda bunlar var hocam.
Tabii. Ee, şimdi beyin tümörleri e, cerrahisinde son zamanlarda çok fazla e, gelişmeler yaşandı. Son yirmi yılda, otuz yılda mikrocerrahi yöntemler e, hayatımıza girdi ve son on yıldır da e, kapalı yöntemler hayatımıza girdi. E, dolayısıyla e, beyin tümörlerinin yapısına bağlı olarak bazılarını mikrocerrahi yöntemlerle tedavi ederken bazılarını ise e, endoskopik yöntemlerle tamamen kapalı olarak tedavi ediyoruz. Ee, örneğin hipofiz tümörlerini burundan girerek tamamen endoskopik yolla e, hiçbir iz bırakmadan e, ve beynin en ulaşılmaz noktası dediğimiz bölgesini tedavi edebiliyoruz. Yani e, e, tamamen e, estetik e, olarak estetik kaygıları olan hastalara e, bu cerrahi yöntemi uygulayabiliyoruz.
Evet. Ee, peki yani bu beyin tümörü veya kanseri neden olur? Yani hani bir küçükken başımıza geçirdiğimiz bir travma mı olur, yediğimiz içtiğimizden mi olur ya da genetik midir? Yani bu e, neden olur? Ne zaman beklemeliyiz bunu ya da kimlerde beklemeliyiz?
E, bana da en çok sorulan soru bu. E, ben niye beyin tümörü oldum diyor ya da annemin babamın başına bu niye geldi diye soruluyor. E, şimdi beyin tümörleri e, bütün tümörlerde olduğu gibi e, genetik mutasyonlarla ortaya çıkıyor. E, genetik mutasyonların sebebi ailesel aktarım olabilir ya da e, sonradan mutasyon gelişebilir. Bildiğiniz gibi çevresel faktörler, e, yediğimiz doğal olmayan G D O'lu besinler ya da radyoaktif e, maddeler, e, baz istasyonları, cep telefonları, bunların hepsi suçlanan faktörler arasında. Örneğin e, sigara kullanımı en büyük e, suçlanan maddeler arasında. Dolayısıyla e, beyin tümörünün gelişimine pek çok faktör neden olabilir. Ama geliştikten sonra artık bu faktörlerin bir önemi kalmıyor. Bundan sonra ne yapabiliriz onu tartışmamız gerekiyor.
Şimdi seyircilerimizin en, en çok dikkatini e, çeken konu bu.
Evet.
Acaba cep telefonu sürekli e, kulağında, bazılarımız kulağında yapışık yap, yani işi onunla.
Tabii. Evet, evet. Evet.
Sürekli e, yedi yirmi dört telefonla konuşuluyor.
Tabii.
E tabii bu bununla da ilgili yapılan bazı çalışmaları biliyoruz biz.
Çok. Evet.
İşte köpeklere cep telefonu bağlayıp beyin tümörünün arttığını.
Evet.
Yani o da bir faktör. Sürekli belki e, cep telefonuyla konuşmak, bilmiyorum, belki yeni telefonlarda artık o kadar var mıdır yok mudur onu da bilmiyorum.
Evet.
E, cep telefonuyla konuşmak ciddi anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla riski arttırıyor.
Ee, bize en çok sorulan sorular bu. Ee, hocam cep telefonu e, kullanımı beyin tümörü riskini artırır mı? Cep telefonunu özellikle uzun süreli konuşmalarda kulağımıza tutarak e, konuşmamalıyız. E, Bluetooth kulaklıkları soruyorlar. Bluetooth kulaklığın cep telefonundan bir farkı yok bana göre.
Evet. Peki kablolu,
Zaten yapılan çalışmalar da öyle. Herkese kablolu kulaklıkla e, konuşmasını ya da e, hoparlörü açarak, eğer ortamlara uygunsa, kalabalık bir ortamda değillerse hoparlörü açarak uzaktan mümkün olduğunca radyasyon kaynağını uzağımızda tutmamız gerekiyor.
o zaman ya kablolu e, kulaklıkla yapacağız veya hoparlörü açacağız şöyle uzaktan.
Evet. Evet. Tabii. Veya hoparlör. Evet, öyle konuşacağız.
E, çünkü orada bir e, şeyler yayıyor. O da e, bizim beyin sinyallerimizi bozuyor anladığım kadarıyla.
Tabii.
Peki G D O. Herkes bunu da soruyor. Yani genetiği, genetiği değiştirilmiş, bizim organik olmayan e, fabrikasyon ürünü, ürünler de bizim yediğimiz de içtiğimiz de çok önemli.
Evet. Tabii.
Yani onlar da herhalde e, şeker belki. Bilmiyorum.
Evet, ne yazık ki son e, zamanlarda, e, son yıllarda G D O'lu besinleri çok duyuyoruz.
Evet.
E, bütün besinlerin m, genetik yapısı değiş, değiştirildi hemen hemen.
E, bu yüzden artık yavaş yavaş ata tohum denilen organik gıdalara geçiş başladı. E, G D O'lu besinler, e, besinin D N A'sı değiştikten sonra neye dönüşeceği belli olmaz. Belki böceklere daha dirençli, belki daha verimli ama insanlardaki etkisini uzun yıllar sonra görüyoruz. Özellikle e, farelerde yapılan deneylerde G D O'lu besinlerle beslenen farelerin diğerlerine göre çok daha az yaşadığı saptanmış. Ama e, belki de endüstri bunların duyulmasını istemiyor çok fazla. G D O'lu besinler, e, ben inanıyorum ki bilimsel çalışmaların pek çoğu da artık bunu gösteriyor. İnsan yaşam ömrünü de kısalttığı gibi kanserlere yakalanma oranını da artırıyor. Onun için organik beslenmeye gayret göstermek lazım.
Evet, organik besleneceğiz.
Evet, tabii.
Temiz hava, sigaradan uzak duracağız.
Tabii. Evet.
Ee, cep telefonundan, teknolojiden mümkün mertebe uzaktan, radyasyondan uzak duracağız.
Radyasyondan uzak kalacağız. Evet.
E, peki şimdi baş ağrısı en önemli semptomlardan bir tanesi.
Evet.
Baş zonklayarak herhalde geldiği zaman sürekli geçmeyen bir baş ağrısı.
Hı hı.
Peki bu her, her baş ağrısı çeken hemen bir beyin M R'ı çektirmeli mi?
Ee, eskiden Türkiye'de M R sayısı azdı biliyorsunuz. Ee, çok yığılmalar vardı. Uzun süreli e, randevular vardı. Şimdi öyle bir durum söz konusu değil. Eskiden mümkün olduğunca istememeye çalışıyorduk. Fakat e, zamanla ben kendi kişisel tecrübemde de gördüm. E, hiçbir bulgusu olmadığı halde sadece baş ağrısıyla gelip ya bir de hiçbir şekilde geçmemiş M R çektirelim bakalım neyi var e, diye düşündüğümüz hastalarda tümör çıkabildiğini gördük. E, çok fazla evham yapmamak kaydıyla geçmeyen baş ağrılarında da M R çekilmesini öneriyoruz. Çünkü erken saptanan bir beyin tümörü o hastanın yaşamını kurtarabilir. Ama geciktikten sonra ne yazık ki yapabileceğimiz çok fazla şey kalmıyor.
Evet, maalesef öyle. Tabii e, en önemlisi beyin sağlığımızı korumamız lazım. E, peki yurt dışından birçok e, hastalarımız bizi izliyor. Orada e, doktora erişim kısıtlı, kolay değil.
Evet.
E, sıralar oluyor, e, doktor sayısı az.
Hı hı.
E, Türkiye'deki kadar belki e, iyi doktorlar yok. Bir de bu beyin tümörlerinde e, doktorun mahareti de önemli.
Evet.
Yani o milimetrik çalışılıyor, milimetrik el kabiliyeti önemli, hassasiyeti önemli.
Tabii. Hı hı.
Siz e, mikro cerrahilerle iş yapıyorsunuz çok kısa, küçük alanlarda. Yurt dışından gelen hastalarımıza ne tavsiye edersiniz? Onları burada neler bekliyor? Yani biz onları birçok hastanız geliyor yurt dışından. Onları da biz biliyoruz. Bu nasıl, e, süreç nasıl işliyor?
Evet. Türkiye'deki sağlık sistemini e, diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman aslında şu anda övünülecek e, durumdayız. Hem hekim kalitesi hem sağlık hizmetinin sunumundaki kalite. Bu anlamda e, Türkiye'de gerçekten hem hekime ulaşmak kolay hem de kaliteli hizmete ulaşmak kolay. Dolayısıyla Türkiye e, son yıllarda sağlık turizmi alanında da e, ciddi yatırımlar yaptı. Hem devlet sektörü hem özel sektör bu alanda e, hastanın havaalanından alınıp e, oteline kadar yerleştirilmesi, otelden alınıp e, hekimle buluşturulması, sonra e, yolcu edilirken havaalanına kadar tekrar transportunun sağlanması vesaire. Bunların hepsi kendi bulunduğum e, hastanede de, Türkiye'deki pek çok hastanede sağlanabiliyor. Onun için e, artık e, bunları düşünmelerine gerek yok bence.
Güvenle gelebilirler. Biz de diş konusunda da öyle.
Evet, güvenle gelebilirler tabii.
Biz de öyle burada çok daha iyi işler yapıyoruz.
Evet.
Biz de alıyoruz, yapıyoruz.
Evet.
Gerçekten e, çok teşekkür ederiz hocam. Çok değerli e, bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.